Zarganamızı aldık, çekiyoruz. Çekemiyoruz, sarmıyor.
Sarmıyor muyum şu an?
Sarmıyor şu an. Biraz kalamayı hafifçe kapayalım, çok az.
Ne yapmam gerek?
Tamam. Bir bakayım, bir dakika dur. Kalamayı sıkma. Belki buraya geçmiş olabilir. Evet, şimdi sar. Kalama çok sıkı oldu. Biraz gevşetmek lazım. Evet.
Zorla bir balık. <laughs>
Evet.
Hayat. Çok mutluyuz şu anda.
Evet. Balığımız geliyor. Avcılarımız mücadeleye devam.
Büyük avcı.
Son 1-1,5 metre kala alabilirsin içeri.
Tamam. İyi mi? İyi mi?
Gelsin.
Tamam.
Şimdi kaldırabilirsin. Evet. <laughs> Evet. Ama.
Aşkım telefon. Balığımızı yakaladık.
Evet. Zarganamız.
Ay.
Ben gaza geldim ama balığı tutan ben değilim.
Tutabilir misin?
Bir poz vereyim.
Evet.
Güzel bir poz ver.
İşte balığımız. Böyle tutarsan. Evet, zargananın canlı olarak kullanılışı. Önce gagaya taşıyıcı kancayı takıyoruz. Sonra bunu ince misineyle bağlayalım. Şu şöyle dursun suda. Biz de şuradan ince misine ayarlayalım. Evet, bunu böyle arkaya koyalım şimdilik. Sonra toparlarız. Arkaya uzatalım.
Şurası değiyor bir tane.
Şöyle tutabilir miyiz bunu?
Tabii.
Yok.
Sen al.
Ben şunu bağlayayım hemen.
Bu tabi balığa zarar vermeden iğne bağlama sistemi.
Evet.
Bu bilgiye de senin sayfandan ulaştım abi.
Altı da bağlayalım. Burada dışarıda fazla bekletmeyelim. Şöyle alayım. Bakalım.
Büyük balık avımız başladı. <laughs>
Evet, şimdi yemimizi salıyoruz.
Ha, onun şeyini çıkartmadık. Onu da çıkartalım. Klipsini bağlayalım.
Bunun klips geride değil mi abi?
Aha. Şuna sarmamız lazım. Kapatabiliriz onu.
Plajlara bas. Şimdi kaydetmeye başladım.
Evet. 3 tur bırakıyoruz. 2 tur oldu. Kalem ayarını yapıyoruz. Şuradan biraz dışarı doğru çıkalım. Şunu vereyim ben size. Şöyle tutalım. Alayım. Basma. Evet, oltamız bu şekilde çekmeye başladık. Avcılarımız rastgele.
Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkürler.